Her zaman tek başına gelirdin beni ziyarete. Karının teşrifini neye borçluyuz?
Güney çok ısrar ettiği için geldim senin. Yani bu mutlu haberi beraber vermek istedi.
Ne oluyor? Boşanıyor musunuz yoksa?
Hayır anne, şansına küs. Bugün de boşanmıyoruz. Hatta artık hayatımızın sonuna kadar evli kalmayı planlıyoruz. Yani buna biraz da mecburuz aslında. Çocuğumuzun analı babalı büyümesini sen de istersin herhalde, değil mi? Bence istersin.
Ne oluyor ya? Ne çocuğu?
Annem, Songül'le bizim bir bebeğimiz olacak.
Ne? Şaka mı bu?
Değil. Tebrikler, babaanne oluyorsun.
Ben babaanne mi oluyorum? Yani çocuğunuz olacak. Ay oğlum benim. Gel seni bir öpeyim. Ay çok mutlu ettin beni. Ay kuzum benim. Ay. Sen benim torunum musun? Hoş geldin canım benim. Hoş geldin bir tane. Ay oğlum sen ne zaman büyüdün de baba oluyorsun? Ay gel bir daha sarılacağım sana. Ay canım benim.
Anne, istersen Songül'ü de bir tebrik et ha?
Yok yok Güney. Ben kuluçka makinesiyim ya zaten. Annenin bu tarz davranışlarına alışığım, sorun yok.
Güney. Bak hemen buraya taşınıyorsunuz, tamam mı? O bebek benim torunum. Yani en iyi şartlarda doğup büyüyecek. Senin gibi sefil olmayacak.
Anne ben sefil falan değilim.
Güney, itiraz istemiyorum. Taşınıyorsunuz buraya.
Hayır. Ya taşınmak istemiyoruz Selin Hanım. Evimizde gayet mutluyuz. Güneyciğim, güzel haberi verdiğimize göre artık gidebilir miyiz? Size de iyi günler.
Anne, anne. Bekle aşkım, geliyorum.
Aman koş, karım beklemesin. Babaanne oluyorum. Babaanne oluyorum ben. Babaanne oluyorum.